Merhaba bayanlar baylar sevgili çocuklar, pek kıymetli dostlar. YouTube kanalıma yepyeni bir videoyla tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Çok uzun zamandır video çekmiyordum. Malum işlerim çok yoğundu. Ama anca zaman ayırabildim kendime. Size çok güzel bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Öncelikle güzel bir börek tarifi vereceğim arkadaşlar size. Hamur yok, ondan sonra yufka yok arkadaşlar. Açık ekmekle yapacağım ben bunu. Yani bu çiğ köftecilerin kullandığı açık ekmeklerden yapacağım. Güzel ve de değişik bir tarif olacak. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Malzemelerimi önceden hazırladım arkadaşlar. İşte ıspanağımı, kıymamı, patatesimi. Ben bununla ilgili tarifi de zaten size detaylı bir şekilde başka bir videoda vereceğim. Malzemelerimi sayayım size. Ispanağım var, kıymam var, patatesim var, kaşar peynirim var. Dediğim şekilde çiğ köftecilerin kullandığı açık ekmek var arkadaşlar. 2 kaşık yoğurdum var. Yarımşar bardak çay bardağı sütüm ve de yağım var arkadaşlar. Şurada bir yumurta sarısı yumurtam var arkadaşlar. Burada da akı var. Bunu iç harcına kullanacağız. Bir de şurada 2 adet de üçgen peynirim var arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden direkt videonun yapımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi herkese iyi seyirler dilerim. Evet değerli dostlar, önce şöyle yarım çay bardağı sütüm vardı. Onu ilave ediyorum. Daha sonra yarım çay bardağı da yağım vardı. Onu da ilave ediyorum. Arkadaşlar siz bunu yani tüm bir adı nedir? Tüm bir yumurta da koyabilirsiniz. Akını da ayırabilirsiniz ama ben sarısını ayırdım arkadaşlar. Daha sonra burada yumurta akı var. Onu da ilave ediyorum arkadaşlar. Sarısını ayırdım dediğim şekilde. Siz normal şartlarda ayırmasanız da olur. Ama ayrılırsa daha iyi olur arkadaşlar. Yani şu yoğurdu açacağız arkadaşlar. Yani pörtüleşmemesi için bunu güzelce karıştırmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Ben toplamda 4 adet börek yapacağım. Bize 4 adet yeterli. Önce ıspanaklıyla başlayayım. Şöyle 2 tane açık ekmeğim var arkadaşlar. Siz tek ekmekle de yapabilirsiniz ama 2 tanesi benim için daha iyi olacak. Şöyle hazırladığımız iç harcını şöyle buranın birinci katmanına sürüyoruz arkadaşlar. Ben bunu hiç yapmadım. İlk defa yapacağım. Ya, tamamen böyle hayal ürünü bir börek olacak. Ama çok güzel olacağını tahmin edebiliyorum. Şöyle ikinci katmanın üstüne katıyorum. Bunu da birazcık şöyle içine, çok fazla olmayacak şekilde, her tarafına da gelecek şekilde arkadaşlar sürüyorum her tarafına. Bu benim için yeterli. Şu tarafa katayım. Daha sonra hazırladığım harcı içine ilave ediyorum. İçine bol bol katıyorum.
Evet. Bol bol olsun. Sonuçta biz kendimiz yiyeceğimiz için herhangi bir problem teşkil etmiyor. Arkadaşlar bunu dürüm sarar gibi. Dürüm sarar gibi dediğim şekilde şöyle bir, şöyle de iki. Yani şekil bu arkadaşlar. Şimdi hemen diğer aşamalara geçeyim. Onları da size tek tek göstereyim. En azından görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, kaşar peynirliye geldik. Kaşar peynirli için de sistem aynı. Şöyle içine güzelce hazırladığımız sosu şöyle içine ilave ettim. Daha sonra şu şekilde bunu ilave ettim. Üst yüzeyine de az biraz, çok fazla değil. Şöyle güzelce sürdüm bunu. Daha sonra arkadaşlar üçgen peynirim vardı. Üçgen peynir de yakışacağını düşünüyorum. Normal beyaz peynir de kullanabilirdim ama üçgen peynir de içinde lezzetlendireceği için bunu ilave ettim. Ya siz istediğiniz iç harcı arkadaşlar kullanabilirsiniz. Ben içine şöyle bolca da kaşar peyniri koyacağım. Normal şartlarda hepsini ben normalde beyaz peynir, kaşar peynirle yapacaktım. Daha sonra dedim biraz farklı olsun. Biz normalde zaten börek yapıyoruz. İç harçlarımız da hazır olduğundan dolayı o şekilde yaptım. Bu da tamam arkadaşlar. Bunu da güzelce şöyle içi bol bol şöyle sardım. Şöyle yanlardan kaşar peyniri sarkacak. Ondan şüphem yok, akacak. Bu da hazır arkadaşlar. Şöyle son bir iki tane kaldı. Arta kalan bizim kıymamız var. Onunla da bunları tamamlayıp ondan sonra diğer aşamalara geçeceğiz arkadaşlar. Evet değerli dostlar, sonlara gelmek üzereyiz. Biz normalde 4 çeşit yaptık. Yani kıymalısı, patateslisi, ıspanaklısı ve de kaşar peynirli, üçgen peynirlisini yaptık. Ekmeklerimiz ziyan olmasın diye 2 adet daha yaptık arkadaşlar. Üstüne sürmek için şöyle bizim yumurta sarımız vardı arkadaşlar, bir adet. Onun üzerine bir miktar şöyle sıvı yağ gezdiriyorum arkadaşlar. Şöyle bunu karıştırıyorum.
İki çeşit yapacağım arkadaşlar üstünü süreceğimiz malzemeyi. Bu sadece size göstermek için önce bunu hazırladım. Şöyle üzerine sürüyorum güzelce. 3 adet o şekilde yapacağım. 3 adet de farklı yapacağım arkadaşlar. Siz görmeniz için ondan da yapabilirsiniz. Şöyle bol bol sürüyorum. Üstü çıtır çıtır kızarsın, yanmasın diye. Evet arkadaşlar, bu benim için yeterli. Şimdi hemen öbür sistemi göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tanesini yumurta sarısıyla yağı karıştırıp yaptık. Diğerini de arkadaşlar şöyle bir miktar sıvı yağ. Şurada arkadaşlar benim toz biberim var. Kırmızı toz biber. Şöyle bir miktar da, yani yaklaşık 1-2 çay kaşığı arkadaşlar kırmızı toz biber koydum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Bunu da bir tarafa bırakayım. Hemen bunu arkadaşlar bunun üzerine süreceğim. Bu biraz acımtırak olacak. Yani güzel bir şey olacak. Bu az acı bizim toz biberimiz arkadaşlar. Tatlı toz biberi de sürebilirsiniz üstüne. Bu değişik bir şey olacak. Değişik bir şey olacağını düşündüğüm için bunu da yapıyorum. Arkadaşlar dediğim şekilde ben daha önceden hiç bu böreği yapmadım. İlk defa yapıyorum. Yani benim kendi tabirimle bu yalancı börek arkadaşlar. Yani yapılan böyle orijinal el açması merdane börekleri gibi börekleri değil. Bu yani pratik ve de hemen yani hazırlayabileceğiniz kahvaltı türlerini hemen hazırlayabileceğiniz bir yalancı börek olsun. Yani benim kendi tabirimle yalancı börek olsun. Ama çok güzel lezzetli bir börek olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Siz bunun üzerine arkadaşlar susam atabilirsiniz. Bunun üzerine çörek otu atabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde şeyler atabilirsiniz arkadaşlar. Ben hiçbir şey atmayacağım. Bunu direkt fırına süreceğim arkadaşlar. Bunun tahminen pişirme süresini bilmiyorum. Ama 180 derecede fanlı fırına atacağım arkadaşlar. Derecesini daha sonra zaten size söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen bunu fırına atıyorum. Evet arkadaşlar, önceden ısıttım 180 dereceli fırına böreklerimi sürüyorum. Ve de pişmesini bekliyorum arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Onlar güzelce pişer. Evet arkadaşlar, böreklerimiz bitti. Hemen tadımına bakacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir 20 dakika pişti. Şu hala da sıcak. Şöyle bir kenara alayım ben şunu. Şöyle. Şuradan bir tane şöyle bir kıymalıyı getireyim. Bu üstünde toz biber olan. Bu da arkadaşlar üstünde yumurta olan. Şöyle bir görüyor musunuz? Mis gibi. Şunu şuraya katalım. Bu da kaşar peynirli olan arkadaşlar. Şöyle kaşar peyniri biraz dinlendirdim arkadaşlar. Bunların bir tadına bakayım ben. Şöyle kenara alalım.
Ya normal böreğin verdiği çıtırtıyı vermez. Ama dillere destan olmuş arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Yani yalancı börek ancak bu kadar olur arkadaşlar. Tadına hemen bir bakayım arkadaşlar. Görüşlerimi sizle paylaşacağım. Çok iyi. Bir tane de kıymanın tadına bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İşin açıkçası çok çok lezzetli bir börek olmuş arkadaşlar. Normalde iki katman yapmayabilirsiniz. Tek katman da yapabilirsiniz. Biz iki katman yaptık arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Yani bu el açması merdane böreği kadar lezzeti vermez. Ama yani evde çok pratik, hamurla işte ondan sonra bir yufkayla uğraşmanıza gerek yok. Çok pratik ve de çok lezzetli arkadaşlar bir börek olmuş. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yakışıklı ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Görüşürüz değerli dostlar.